VR terapisi sanal gerçeklik terapisi olarak bilinir ve psikoterapide kullanılan bir tekniktir. Kaygı bozuklukları tedavisinde sanal ortamlar kullanılarak aşamalı maruz bırakma tekniği ile bireylerin korku, endişe gibi olumsuz duygularla başa çıkmalarını sağlayan yenilikçi bir yöntemdir. Terapist kişilerin kaygı hissettikleri durumları belirler. Örneğin yükseklik korkusu, sosyal kaygı veya fobi gibi. Kişi bu tetikleyicilerle ne zaman ve nasıl karşılaştığını terapistle birlikte analiz eder. Belirlenen korku durumları sanal bir ortamda tekrar oluşturulur. Örneğin yükseklik korkusu olan bir kişi VR gözlükleriyle yüksek bir yerden bakmayı deneyebilir. Bu ortam gerçek dünyadaki deneyime benzer ancak kişi güvenli bir ortamda kalır. Kişi kaygı yaratıcı durumlarla güvenli bir ortamda aşamalı olarak karşılaşır. Başlangıçta daha hafif bir durumdan başlanır ve kişi rahatladıkça daha zorlayıcı durumlarla karşılaşır. Bu süreç kişinin kaygı seviyesini kontrol altına almasına ve korkularına karşı daha az tepki vermesine yardımcı olur. Terapinin sonunda kişi kaygı seviyesindeki değişimleri değerlendirir. Zamanla VR ortamındaki durumlarla başa çıkabilme yeteneği artar ve bu da gerçek dünyadaki kaygıları azaltır.